Şimdi benimle beraber bu esma ve zikirleri tekrar edin. Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus. La ilahe illallah, La ilahe illallah, La ilahe illallah, Hasbunallah, La havle ve la kuvvete illa billah, Ya Baki, Entel Baki. Sonra Kabe'nin karşısında yaptığınız şu duaya amin deyin. Ey alemlerin Rabbi, ey kıyamet gününün sahibi, ey sabredenleri seven, ey tövbe edenleri seven, ey temizlenenleri seven, ey ibadet edenleri seven, ey yardım edenlerin en hayırlısı, ey dualara cevap veren Allah'ım, çektiğim zikirler ve Kabe hürmetine hem benim duamı hem bu duaya amin diyen kardeşlerimin duasını kabul eyle. 3 gece boyunca yatmadan önce bu zikir ve duaya devam edin. Allah'ın duanıza cevap verdiğini hissedeceksiniz.